Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya Merkez İlçe Başkanı Cemal Gül yaptığı açıklamada Kaplıca diyarı Yoncalı kaplıcalarının halini sorguladı. Tarihi hamamın tekrar hamam olarak açılmasını isteyen Cemal Gül, Kütahya Valisi Kenan Çiftçi'yi de sert bir dille uyardı. Gül, aksi takdirde bir tarihin yok oluşuna seyirci kalmayacağız dedi.
Asırlardır hizmet veren tarihi hamam adıyla da bilinen ve İl Özel İdaresi tarafından restore edilerek vatandaşların ve dolayısıyla iç turizme hizmet vereceğini beklerken Yoncalı'da yaşayan vatandaşlarımızla görüşmemiz esnasında bu tarihi hamam evet restore edilmiş fakat dönüşüme uğradığı bir gerçektir. Yani tarihi hamam denen hamamımız tarihten yok oluyor. Yoncalı kaplıcalarında bulunan ve gerçekten iç turizmi açısından önemli bir gelir kaynağı sağlayan ve müzeye dönüştürülecek olan tarihi hamamın yer altından çıkan şifalı suyun da pompa ile kanalizasyona pompalanarak boş yere heba edildiğini gördüm. Bu nedenle İl Özel İdaresi tarafından sözde restore edilen bu tarihi hamamın durumunu bir kez daha Sayın Valimizin ve İl Özel İdaremizin gözden geçirmesini faydalı olacağını düşünüyorum. Aksi takdirde bir tarih yok oluşunu seyirci kalmayacağımı açıktır. Sayın Valimiz bu konuda hassasiyet göstereceğini umuyor ve bekliyorum.
Cemal Gül ayrıca Yoncalı kaplıcalarında servis yapan 42 minibüs esnafının sıkıntısını da dile getirdi.
Ve Kütahya Yoncalı arasında sefer yapan 42 minibüs esnafının şehir içi giriş yasak olduğu için bu minibüslerin sadece 21'i çalışıyor olması buradaki esnafın mağduriyetini ortaya çıkarmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak görevimiz olan vatandaşlara sahip çıkmak ve onların dertlerine çare üretmek olacaktır.